Dileyelim.
Merhabalar.
Nasılsınız ilk öncelikle? Hayırlı olsun ödülünüz.
İyiyim, siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Neler söyleyeceğim? Eee, açıkçası mutluyum.
Hı hı.
Yani, böyle çok güzel bir gece, eee, oldu bizim için ve, hani, çok çalışıyoruz, çok emek veriyoruz.
Hı hı.
O yüzden ödüllendirilmek, eee, tabii ki insana gurur veriyor. O yüzden keyfim yerinde.
Bu sene ödüllere damga vurdunuz aslında. Tüm ödüllerde hem adaydınız ve de aldınız da aslında. Ödülleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Ödül almak nasıl bir duygu diyelim ilk öncelikle?
İşte, az önce söylediğim gibi aslında, eee, bir iş için çaba sarf ediyorsunuz.
<chuckles>
Eee, mesleğimi icra ederken de bunu bunun ödüle layık görülmesi beni gururlandırıyor, mutlu ediyor.
Hı hı. Hı hı. Peki hemen şunu da soralım efendim. Tekrardan bir barışma oldu ama neler söyleyeceksiniz bu barışma için? Mert Bey'le.
Teşekkür ediyorum.
Konuşmayı, özel hayatınızda pek fazla konuşmayı da sevmiyorsunuz aslında ama neden?
Sevmiyorum, evet.
En azından ufak bir bilgi de alsak sizden bu konular hakkında.
Aslında çok ba basit bir cevap olacak çünkü daha çok işimle, eee, var olmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o yüzden.
Geçmiş olsun dileyelim. İlk öncelikle evinize hırsız girdiği haberleri de çıktı ama, eee, z zarar ne kadar oldu? Siz evde miydiniz o anlarda?
Şöyle söyleyeyim, ben bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum çünkü, eee, benim için zor, eee, zamanlardı.
Hı hı.
Çok korktum ve çok üzüldüm.
Hı.
O yüzden, eee, çok üstünde durmak istemiyorum bu konunun. Sadece sizden tek bir ricam var. Umarım bir daha evimin önünde beklemezsiniz.
Hı hı. <chuckles> On olacak ama Hı hı.
Eee, bu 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 konuda hassas, eee, davranmanızı bekliyorum sadece sizden, o kadar.
Zarar büyük müydü? Siz de evde miydiniz o esnada?
Teşekkür ederim, daha fazla konuşmayayım.
Son olarak da şunu da soralım efendim. Yönetmeninizin, eee, doğum gününe katılmadığınız da söylendi ama Yönetmen, yönetmeninizin evet, bir doğum günü Mert Bey'le birlikte katılmadığınız
Efendim? Yönetmenim mi? Yo, katıldım yönetmenimin doğum gününe.
O zaman yanlış haberler efendim.
Herhâlde yanlış bir haberdir. Teşekkürler.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Görüntü.